Bu konuşmamı şu anda Silivri zindanlarında dostları, yol arkadaşları ile birlikte siyasi kararlarla haksız ve hukuksuz yere tutuklu olan canımdan çok sevdiğim eşim ve eşimin yol arkadaşları, eşlerinizi, yakınlarınızın üzüntüsü içerisinde ancak eşimin bana sağlamış olduğu büyük bir cesaret ve gururla yapıyorum. 6-7 aydır tehdit ve taciz altında bulunan eşim beni de alacaklar. Tutuklu arkadaşlarımın
Hasan Başkan yalnız değildir. Hasan Başkan yalnız değildir. Hasan Başkan yalnız değildir.
Tutuklu arkadaşlarımın ne suçu vardı ki? Suç aranmıyor, suç yaratılıyor. Bizim suçumuz Cumhuriyet Halk Partili olmak, Ekrem Başkanımızın yanında olmak. Halk için, halk için, hak için mücadele etmek. Sen de korkma, çekinme. Bunlar biter.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Bizim suçumuz Cumhuriyet Halk Partili olmak. Ekrem Başkanımızın yanında olmak. Halk için, hak için mücadele etmek. Sen de korkma, çekinme, bunlar biter. Karanlıklar bir gün aydınlığa döner diyordu. Evet, ben de inanıyorum. Karanlıklar bir gün biter, aydınlığa döner.